Hadi kızlar yemeğimizi yapsanıza, nerede kaldı yemek?
Açlıktan karnım gurulduyor.
Zombi baba, küçük zombi, sizi ne kadar çok sevdiğimizi bilirsiniz.
Evet biliyoruz.
Fakat biz bir karar aldık. Artık bu adada kızlarla sadece hayatta kalacağız.
Hı? Niye ki?
Artık aramızda erkek olsun istemiyoruz. Gene biz sizin hayranınız olacağız ama artık istemiyoruz. Lütfen gidin.
Ana ne oluyor be?
Aa, duysanıza ya, ben sizi çok seviyordum ama.
Biz de seni seviyoruz küçük zombi ama artık gitmen gerek.
Oğlum yürü gidelim, boş ver şunları, baksana. Bizi resmen kovdular, tamam be gidin be, işte gidiyoruz.
Artık tek başımıza hayatta kalmayı öğrenmemiz gerek baba.
Doğru diyorsun oğlum. Ana bu ne la? Korkunç dev. Ana Titan Pesilman.
Hoş geldiniz zombi baba.
Ee, zombi mi? Ana ben sizi istemem la burada. Çıkın gidin la.
Korkunç değil, tamam yemeğini vermemiş olabiliriz ama bu kadar da uzatmanın anlamı yok bence.
Ya uzatırım.
Hayırdır, siz kızlarla birlikte kalmıyor muydunuz?
Evet Titan Pesilman, onlarla kalıyorduk ama artık aralarında erkek istemiyormuş.
Biz de bu adaya gelelim dedik.
İyi yapmışsınız, bizim de ellerimiz ağrımıştı. Hadi şu blok kırın da birazcık kendimizi geliştirelim.
İyi madem siz öyle diyorsanız öyle olsun.
Baba hani bu kızlar bizi seviyordu? Hani onlar bizim hayranımızdı? Niye bizi adalarından attı ya?
Ne bileyim oğlum be, ben sanki kız mıyım? Kızların düşüncesinden ne anlarım?
Kızlar ağlamayın artık. Biz zombi baba ve küçük zombi sizle yaşayabiliriz ama <laughs> bu kadar zor olacağını düşünmemiştim. Hadi kardeşim evimizi yap. Boş ver şimdi onları. Doğru söylüyorsun.
Kızlar burayı korumalıyız. Hiçbir erkek sinek girmemeli, anladınız mı beni? Buranın kenarını duvar yapacağım. Sakın ha duvarın ötesine çıkmayın.
Kızlar, zombi babayla küçük zombi unutsanıza be. Baksanıza onlar artık erkeklerle.
Ama ben onları çok seviyorum. Kalbimde yaşıyorlar.
Kalbimde yaşamaya devam etsinler, boşver. Adamıza erkekler giremez. Onları seviyoruz ama sadece sevgimizle kalacak.
Kardeşim hiç mi yiyecek ekmeğiniz bile yok?
Vallahi da billahi da yok. Son yiyeceklerimizi siz gelmeden önce tüketmiştik.
Aa, ben acımdan ıh, gebereceğim.
Ne? Yiyecek mi? Nerede? Ben yiyeceğim.
İyi iyi bin kilo olmuşsun oğlum. Üç ay aç kalsan ölmezsin La.
Ne, ne diyorsun lan?
Ana sataşma şuna.
O da benim sinirimi bozmuşsun.
Kızlar ben dayanamayacağım. Zombi baba ve küçük zombi aç. Onlara bir pasta götüreyim de doyursun karınlarını. İyi bir şey yapmayacaksın kardeşim. Onlarla artık işimiz bitti. Hayır, onların hayranıyım ben, dayanamıyorum. Onları çok özledim.
Dur yabancı, nereye geldiğini sanıyorsun sen?
Zombi baba, küçük zombi, ben sizin hayranınızım. Sizi çok seviyorum, dayanamadım. Sizin için pasta yaptım, buyurun.
Karnım da çok acıkmıştı.
Ana oğlum kıtlıktan mı çıktın, yavaş ye.
Ne, ne bu pastada para da versene.
Bizi de biraz düşün.
Kusura bakmayın, ben sadece zombi baba ve küçük zombi getirdim bu pastaları. Al küçük zombi.
Karnım doydu.
Afiyet olsun, ben artık gideyim en iyisi.
Dur, nereye gidiyorsun?
Ablalarım beni bekler, hiç gelmemi istemiyorlardı zaten.
Titan Pesilman, o pastayı ben yiyeceğim. Kız hayranım benim için getirdi.
Kardeşim ucundan bari verseydin.
Kusura bakma, ben senden daha çok açım. Hadi artık birazcık kendimizi geliştirelim.
Adamız çok sadık kaldı.
Ee, tamam. Ana bu odunlar bana şimdilik yeterli. Şimdi şöyle bir tahta yapacağım. Bir tane çalışma masası. Çalışma masasını köşeye koydum.
Baba şu toprak olduğunu belki işini görür.
Sağ ol oğlum, bayağı bir odunumuz oldu zaten. Şuradan bir çubuk yapalım. Kılıç istiyor mu?
Olur olur.
Dur, kendimi de yapayım. Tamam. Artık bu kılıçla kendimizi koruyacağız.
Ne, ne, o tatlı kılıçla anca şu tavuğu korusun zombi baba.
Hii, ana dalga geçmesene, elimizdeki imkanları değerlendiriyoruz.
Size bir şey söyleyeceğim zombi baba.
Ne oldu Titan Peyzilman?
Her bir kızın adasında gizli sandıklar var. İçi hazinelerle dolu.
Allah Allah, öyle mi?
Öyle tabi, bağırmasana. Hadi o kızların odalarına gidin, sandıkları alın.
Ana onlar bizim hayranımız. Onlara zarar veremeyiz ama belki de isteyebiliriz. Gel oğlum. Şu bize pasta getiren kızların yanına bir gidelim. Merhaba kızlar.
Zombi baba, küçük zombi hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, duyduk ki burada sandık varmış, onu almaya geldik.
Hey durun, o sandık sadece bize ait.
Siz zaten bizi sevmiyor muydunuz ya? Sandığı alsak ne olacak?
Öyle de o sandığı alamazsınız.
Hem öyle diyorsun hem de alamazsın diyorsun. Ana götür oğlum şu sandığı.
Sandığı getirin.
Kızlar size vurmak istemiyorum. Gitsenize be ana, gelmeyin.
Hayır.
Bu Bu kızlar delirmiş olmalı baba, açsana sandığı.
Hii, bu ne lan, sandığın içine sadece yirmi T L çıktı. Ana yirmi T L ile üç ekmek alamıyorum be. Ha baktım ki hala abone olmamışsın. Videoyu izliyorsun, eğleniyorsun, ne güzel. Oh. Gördüğüm kadarıyla like da atmadın. Şimdi beşten doğru geriye sayacağım. Abone olmanın ve like atmanın tam vakti. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. O zaman videomuza geçelim.
Baba peşimdeler, kaç!
Kızlar durun, sizinle konuşabiliriz. Bak size zarar vermek istemiyorum. Gelmesenize be.
Zombi baba, küçük zombi, biz sizi böyle tanımamıştık. <laughs> Hayran olduğumuz zombiler siz değilsiniz.
Size o kadar pasta yapmıştım. Ee, durun.
Üzgünüm kızlar, siz bize saldırmasaydınız hiç böyle bir şey olmayacaktı.
Oğlum hadi şu diğer kızların adalarına gidelim. Baksana bundan para çıktığına göre diğerlerinden ne çıkar? Hadi gel şu toprak kıza doğru gidelim.
Sarmışlar zıpla.
Tamam, sessiz ol.
Ee, zombi baba, küçük zombi. <laughs> Bize yardım edin.
Ne oldu size kızlar?
Ne olur mı var? Sizi çok özledik. <laughs>
Ağlamayın artık, giydik işte.
Biricik aşkım zombi baba, küçük zombi.
Biz şu sandığı alalım da gidelim, daha sonra sevgimizi gösteririz.
Evet çok işimiz var kızlar, kusura bakmayın.
<laughs> Öyle bir iş yok.
E hani siz bize aşıktınız?
Siz sandık için geldiniz, bizim için gelmediniz. <laughs>
Oğlum şu sandığı bir bırak.
Baba sandıkta diğer şeyler olabilir.
Dur bir. Ee, ana bu sandık boş.
Tabii boş olacak. Size bile dolu sandık mı verecektik?
Aa, kızdırmayın bizi, nerede sandığın içindeki eşyalar?
<laughs> Biz fakir kızız, biz hiçbir şey gezmez.
Ana bunlar bize fakir çıktı. Boş yer oğlum şunları, sandıkları da burada kalsın.
Zombi baba şu koyunu tut.
Ana gel buraya koyun al dev.
Yavaş olsana, koyunu nasıl da yedin öyle?
Acıkmışım, ne yapayım?
Siz burada kalın, ben şu mavi kızların adasına gideceğim.
Dikkatli ol.
Bu iş çok kolay olacak. Hey kızlar, hemen o sandığı verin bana.
Iy, erkek saldırın!
Kimse bana zarar veremez, alın size.
Aa, silah varmış!
Titan Persiman dur, onlar bizim hayranımız.
Görmüyor musun? Bana saldırıyorlar. Bunlar artık hayranlıktan çıkmış.
Biz sadece zombi baba küçük zombi hayranız. Ve sizi
Al böyle de roketi yersin. Bakın sandıklarında, ooo, sandıklarında da bir sürü eşyaları varmış. Alın şu sandığı zombiler.
İyi iş çıkardın Titan Pencilman.
Sen şu eşyaları gördün mü?
Sen şu Game Mode'a geçişi gördün mü? Ana Game Mode'a geçiş. Dur bir. Eee, ana Game Mode'a geçtim.
Artık burayı geliştirebiliriz demek.
Güzel bir ev yapın zombi baba.
Ana sen gailesini çekme. Öyle bir ev yapacağım ki efsane olacak. Ahan da elmas. Şöyle bir güzel kapı. Ahan da şu. Cam alalım. Evimizin girişi tam buradan olacak. Kapımızı şöyle koyayım.
Büyük yap baba, kocaman olsun.
Tamam oğlum. Sen de şu önü bir bahçe falan yap. Oturulacak alan olsun.
Zombi baba ev iki katlı olsun.
Ben ne yapıyorum görmüyor musun? İki katlı yapıyorum zaten. Tamam, evimizin girişi bence güzel gözüktü. Bir genişliğe bakalım nasıl? Genişlik hiç fena değil.
Sen bir de buraya bak baba bak. Bu çit tam oldu değil mi?
Evet oğlum, çok güzel oldu.
Zombi baba, küçük zombi, ben size aşığım.
Aşık olduğunuzu biliyoruz. Ana isterseniz siz de gelebilirsiniz.
Yok almayalım, biz kızlar olarak burada mutluyuz.
Ana ben bu kızları hiç anlamıyorum. Hem aşıklar hem de gel deyince gelmiyorlar. Boş verelim en iyisi, biz şu evimizi tamamlamaya bakalım.
Kızlar şu zombilere bakın. Bunlar ne ara bu kadar geliştiler? Onları yok etmeliyiz yoksa bizi burada tutmazlar. Kuru kafa bombalarımın tadına bakın.
Ee, ne oluyor be?
Hey kız dursana.
Nedenmiş siz bizi hiç sevmiyorsunuz?
Bizi adayı almayan sizdiniz. Biz sizi çok ama çok seviyoruz. Dur artık saldırma.
Kızlar gelin buraya, bu adayı işgal edeceğiz.
Kızlar durun, anlaşabiliriz, yapmayın.
Siz hakkınızı çoktan kaybettiniz.
Iıı, gitme buradan.
Baba Gmod'dan bir şeyler al.
Al oğlum şu silahları topla.
Kızlar siz bir ders hak ettiniz.
Ana bunlar game moda geçebiliyormuş.
Zombi baba içeride.
Tamam, o da gitti. Onlar bize nereden saldırmıştı, işte buradalar.
Zombi baba, küçük zombi, siz bizim hayranlığımızı hak etmiyorsunuz. Eee!
Hem adalarını almazlar hem de bize laf yaparlar.
Götür oğlum şu sandığı. Şuraya bak. Evimizin kenarını patlatmışlar. O ne be?
Ana bu indirmenin ile.
Ana ışınlanabiliyorum artık.
Ee, zombi baba ne yapıyorsun?
Dur be devşan, bir şeyleri yapmaya çalışıyorum. Ama şu toprağa.
Ana dursana la, dur la.
<laughs> <laughs> Al bakayım şu toprağı.
Ee, ana kafama vurdun oğlum, dur la. Oh, kafam ağrıdı. Şu zemini şöyle tahtadan yapacağım. Ana çok güzel oldu. Ana dur da şu silahları koyayım şöyle. Tamam oğlum bir çekil.
Baba sen ev eşyalarını niye koymuyorsun hala?
Ee, ev eşyası mı? Nerede ki? Ha buradaymış, dur bir dakika. Oo burada da bayağı bir eşya var. Şimdi Titan Pencilman buraya koltuk koydum. Masa. Bu senin yerin. Bu küçük zombinin yeri. Bura benim. Aha da burada korkunç devin. Ana nasıl sığacaksa buraya.
Çekmeceleri koy.
Tamam, çekmeceler. Buzdolabı. Koltuk takımı şurada. Fırın. Çöp kutusu.
Yatağı da artık ortaya koyacağım baba.
Doğru diyorsun. Dört kişilik yatak. Mecburen televizyonu artık dışarıya koyacağım. Buradan izleriz. Aha da televizyon.
Rafadan tayfayı aç.
Dur be korkunç dev, biraz sonra izlersin. Şu an işimiz gücümüz var.
Kızlar ben düşündüm ki artık zombi baba ve küçük zombi adamıza davet edelim. Hemen yatak açın kızlar. Yatağı böyle koyayım değil mi abla? Diğerlerini de yerleştir. Bu da sonuncusu. Hey zombi baba, küçük zombi.
Ana birisi bize seslendi.
Kızlar olmalı. Efendim kızlar?
Ee, biz düşündük taşındık. Bizimle kalabilirsiniz. Sizi çok özledik.
Ana bizi sizi çok özledik ama artık bizim bir hayatımız var.
Evet kızlar, siz bizi istemediniz. Biz de kendi hayatımızı kurduk oraya.
Lütfen geri dönün.
Kusura bakmayın kızlar, siz başında düşünecektiniz onu. Gel oğlum. Ana biz artık erkek adam olduk. Kızlara ihtiyacımız kalmadı. Gene onlar bize hayranlığını sürdürebilir ama biz artık burada yaşıyoruz. Arkadaşlar bugün bütün kız hayranlarımız ile birlikte hayatta kalmaya çalıştık.
Bazı kız hayranlarımız bizi istemedi, saldırdılar ama olsun.
Biz yine de hayatta kaldık. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla. Sağ sola çıkan videoları tıkla tıkla. Tıklayıp izle. Hoşça kal. Bay bay.